Herkese iyi oyunlar dilerim arkadaşlar. Bugün oyunda yapılan 1.0.12 güncellemesi hakkında bilgiler vereceğim. Fakat oraya geçmeden önce 24 level bir sandık keseceğiz. Bununla ilgili bir video yok kanalda, o yüzden bunu da atmak istedim. Şimdi gün geçtikçe haritada şu sandık leveli artacak sürekli. Daha yüksek levelli sandıklardan daha güzel hediyeler çıkıyor arkadaşlar. Fakat levelleri arttıkça etrafındaki koruyan iblis muhafızları da güçlenmiş oluyor. Bazen tek başınıza kesemeyeceğiniz sandık iblisleri de oluyor bu şekilde. Doğal olarak ittifakınızdan bu şekilde destek almanız gerekiyor. Mesela bakın arkadaş aşağıda gelen var mı demiş. Ben dedim geliyorum. İki kişi daha geldi. Şimdi benim gelmemi bekliyorlar. Birazdan topluca keseceğiz. Tek başınıza da bazen kesebiliyorsunuz ama çok fazla askeriniz yaralanıyor ve hastaneye gidiyor. Boş yere kaynak vermiş oluyorsunuz. Tavsiye edeceğim şey bu muhafızların hepsine tek tek bakmanız. Bakın burada ağır silahlı yazıyor. Bu büyücü. Bu da büyücü. Şöyle söyleyeyim. Ben bunlara saldırttığımda askerlerimin hepsi hasar görecek ama ağır silahlı sadece tanklayan bir piyade varsa onunla savaşacak. Yani şöyle büyücüleri birazcık arkaya çekelim. Bu 24 level en güçlüsü de bu zaten. Benim piyadelerim onları tanklar. Şöyle şuraya getireceğim. Sen de gel şöyle. Hemen diyelim. Hazır mıyız? Piyadeleri öne çeksinler. Dediğim gibi mesela bu da uzağa vuruyor. O yüzden ama tek vuruyor. Buna da saldırabiliriz. Önceliğim bu olacak arkadaşlar. Benim tüm hero'larımın saldırdığı. Bir saldıralım diyelim.
Başlayacak mı arkadaş? Sanırsam beni kurban edecekler. Neyse. Başlayalım. Herkes birbirine saldırsın. Hemen birliklerime atak basıyorum şöyle arkaya. Hemen kritik hasarımızı arttırıyoruz oradan. Bakın gördüğünüz gibi topluca kesildiğinde heal basalım hemen unutmadan diğerlerimize. Topluca kesildiğinde daha kolay kesiliyor. Çok da fazla asker kaybetmiyorsunuz ama tabii ilk saldıran birazcık hasar alıyor. Ama sıkıntı değil. Bu arkadaş daha ölmemiş. Aslında şu arkadaki heal basan muhafızı öldürmek çok önemli. Bu heal atıyor. Siz bunu kesin en iyisi. Tamam, kestiler. Şunu kesin. Bakalım sandıktan neler çıkacak. İnşallah şansımıza güzel bir şey çıkar. Hemen sandığa doğru yönlendirdim. Yani mavi çıktı. Yapacak bir şey yok. Hepsini şöyle seçiyorum arkadaşlar. Şöyle tıkladığımızda bakın iki defa. Şöyle bastığımda hepsi geri dönüyor zaten. Bu uçan birlik olduğu için bu buradan <laughs> dümdüz gidecek. Diğerleri dönecek. Şimdi o hastanede iyileştirme yapsın. Ordular geri dönüyor zaten. Ha şu şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Bereketli kutu etkinliği var. Ulu Emanetçi. Şurada gördüğünüz gibi. Şehrinizde kaynak topladığınızda veya dışarıda toplama yaptığınızda <clears throat> veyahut da karanlık yaratık iblis devesi kestiğinizde bereketli kutu alıyorsunuz. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Oyunda ne kadar çok online olursanız bu kutulardan çok alıyorsunuz. Bu kutulardan altın anahtar bile veriyor, öyle söyleyeyim size. Mesela bakın şuralardan toplama yapacağım. Bakayım yeni posta verecek mi bana? Genelde simge çıktığında veriyor ama böyle de aldığım olmuştu. Bakın yeni postam var dedi. Hemen giriyorum. Bakın gördünüz mü? İki tane verdi hem de. Şöyle yapıyorum. Bakıyorum tek tek çıkacak mı başka. Bakın yine geldi. Bir tane daha.
Bir tane daha. <laughs> Şuraya bakar mısınız? Kaç tane bereketli kutu aldım? 5 tane. Bunu ara ara yaptığınızda sürekli kutu almış oluyorsunuz arkadaşlar. Aldığım kutuları da açayım. Bakalım şansımıza ne çıkacak? Anahtar verecek mi? 8 tane birikmiş. Max diyorum. Bakın gümüş anahtar verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen onu da kullanalım. Okey. Bu önemli bir etkinlik arkadaşlar. Buradan çok fazla kaynak kasılıyor. Onu da size söyleyeyim. Yani sürekli kaynak arttıran burada gördüğünüz gibi bakın 180k, 120k. Yani toplama kadar bayağı kaynak getiriyor burası da. Bu etkinlik çok önemli. Bunu iyi değerlendirmeniz lazım. Şimdi burası bu şekildeyken hemen videomuzun konusu olan güncellemeye dönüyorum. Çoğu arkadaş belki uzun olduğu için okumamıştır. Ama ben önemli yerleri tek tek değinip size anlatacağım eğer dinlemek isterseniz. Bu güncelleme geldi arkadaşlar. 11 Ocak'ta geldi. Yeni kahramanlar var. Teheya adlı uçan kahraman diyor. Bu şansıma bana çıktı arkadaşlar. Onu da hemen size göstereyim. Bakın burada. Yani genel PvP destek özellikleri var. Ama güzel skill'lerini beğendim. Kalkan veriyor. Beceri hasarı veriyor burada. Burada atak veriyor. Karşıdan aldığımız beceri hasarını azaltıyor. Burada savunma veriyor. Ve sefer hızı veriyor. En sonda da kalkan kazandığımızda atak veriyor arkadaşlar. Zaten ilk skill'den kalkan kazanıyorduk. Yani mükemmel bir uçan hero yapmışlar. O yüzden bunu hemen monte etmeye çalışıyorum. Kasmaya başladım yavaştan. Bakalım sarı şey var mı? Şunu da verelim. Önemli bir konu buydu. Yeni komutan gelmesi. Bir de bir tane daha vardı sanırsam. Aynı. Pan adlı destansı kahraman gelmiş. O da toplama hero'suymuş gördüğünüz gibi. Onun haricinde hikaye, diyalog eklenmiş. Çok önemli değil. Şimdi toplama türü kahramanlarda geliştirme yollarını, yetenek kısımlarını değiştirdiler bazı kısımları. Artık toplama yaparken onlar expo kazanabiliyorlar. Orayı düzelttiler. Şu üçüncü kısım orayı anlatıyor. Ormanın Nefesi eseri güçlendirildi. Eserlere güncelleme gelmiş. Onu gösteriyor, anlatıyor burada. Elçinin asası tamam, süresini azaltmışlar. Şehirdeki binalarımızı geliştirirken bizden istenen mana miktarını azaltmışlar. Fakat altın, odun ve demir maliyetleri artmış. Ama toplamda yine aynı kalmış. Şöyle söyleyeyim mesela bakalım.
Bakın arkadaşlar. Burası böyle değildi önceden. Manayı 1.5M düşürmüşler. Ama diğerleri 21M, 21M, 11M olmuş. Ana birlik zamanını yükseltmek için. Yani mana zor toplanıyor aslında. Bir bakıma mantıklı olmuş olabilir ama genel tutar değişmediği için hemen hemen aynı diyebiliriz. Ejderha yolundan saat başı alınan ejderha camı miktarı arttırıldı diyor ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar ayrıyeten. Buradan kazandığımız ejderha camı miktarını arttırdılar. Prestijde çok fazla oynama yok anladığım kadarıyla. Aynı zamanda mağazadaki jeton fiyatlarını yarı yarıya düşürdüler. Arkadaşlar önceden mor jetonlar 25K'ydı. Bakın 12K'ya düşürdüler bunu. Bu efsanevi toplama hero'su jetonu 40K'ydı, tanesi 20K'ya düştü. Hemen şu vardır da alalım burada varken. Yani keşke böyle bir şey olacağını bilseydim de ejderha camlarını biriktirseydim. Yarı fiyatına şu an Valdir'i fullerdik mesela. Ha, zaten Valdir'i fulllemeye tek bir skill kaldı. Onu da size göstereyim hemen yeri gelmişken. Bakın bu arkadaş 5-5-5 4'te. Bunun becerisini 5 yaptığımız zaman bu hero uyanacak arkadaşlar. 30 tane jetona ihtiyacım kaldı sadece. Yani ejderha camı mağazasından jeton toplamayı unutmayın. Bu artık güncellemeden sonra sizin için önemli bir konu. Hangi hero'yu kasıyorsanız onun jetonlarını toplamanız gerekiyor. Toplama hero'nuz yoksa şu hero'yu tavsiye ederim. Efsanevi hero. Bunun buradan tek tek jetonlarını toplayabilirsiniz. Diğer konuya geçelim. Bakalım başka ne olmuş. O etkinlikle ilgili onu geçiyoruz. Zebella sistemiyle ilgili bir değişiklik gelmiş. İttifak üyeleri hazır olup olmadıklarının onaylamalarını isteyebiliyor ittifaktaki subaylar. İttifak binalarıyla ilgili değişiklikler var. Oralara geçiyorum. Bizi pek şahıs kişisel olarak ilgilendirmeyen konular olduğu için. Tamam. Tamam. Aynen. Şimdi mesela toplam 4 tane lejyonum var. Bunların hepsini dışarı çıkacağım zaman tek bir seferde çıkarabiliyorum arkadaşlar. Kaydettiysek mesela. Bakın burada 24 level bir büyücü var. 24 level biniciler var. Ben hordularımın hepsini şuraya toplamak istiyorum. Bastım. Mevzilendir dedim. Çoklu ön ayar diyor bakın burada. Evet, buraya tıklıyorum. Ben bir ayar yapıp kaydetmiştim arkadaşlar. Şurada 1 diye geçiyor bakın. Ama değişiklikler olmuş. Susarları görüyorsunuz. Hemen bunları güncellemek istiyorum. Tamam. 58.800 olmuş. Tamam. Bunu da arttırdık arkadaşlar. 47.600 yapacağız bunu da.
Şimdi bunu bu şekilde biz artık fullledik ya. Ama şu sol aşağıdaki ayarlar kısmına basıyoruz. O birde kalıyor. Altlara üstüne kaydediyorum. Kaydettim. Artık bu kayıtlı. İlerle dediğim zaman bakın dördü birden çıkıyor arkadaşlar. Tek seferde dördünü çıkartabiliyorsunuz. Hazır çıkmışken şu 24 level biniciyi de keselim. Şimdi piyade tanklayacağı için, piyadenin de biniciye karşı avantajı olduğu için ben dışarıda binici, piyade veya ağır silahlı gördüğümde saldırıyorum. Çünkü çoğu zaman okçu, büyücü oluyor ve bu beni çok hastane masrafı çıkartıyor. O yüzden direkt binici gördüğüm zaman saldırıyorum. Bakın herkese atak bastım. Piyade öne çıktı zaten. Ama 23 level kaç oradan sen aynen. Evet, kritik atak basıyoruz. Hemen öndekine heal atıyoruz. 2861 heal attık. Sadece piyadenin canı gidiyor gördüğünüz gibi. Bakın arkadakilerin hepsinin canı full. Okçuların, büyücülerin hepsinin canı full. Sadece piyadenin canı gidiyor. Önde tankladığı için. Bunu daha önceki videoda anlatmıştım. Okçulara veya büyücülere saldırmanızı tavsiye etmiyorum. Herkes hasar yiyor. İkinci, üçüncüye saldıramıyorsunuz. Şu kalkan gibi şey de yeni Hero'nun skill'i arkadaşlar. Tamam, siz geri dönün şehre. Hemen gördüğünüz gibi kutuları da topladık kestiğimiz için. Devam edelim aşağıdan. Hosk ve Nico'nun beceri açıklamasındaki sorunlar düzeltilmiş. Sanırsam hatalar varmış. Onları düzeltmişler. Piyade birliklerinin becerilerinde ve Madeline Hero'sunun pasif becerilerinde değişiklikler yapılmış arkadaşlar. Savunma değerlerinin artıp azalması ile ilgili. Onlara buradan bakabilirsiniz. Yüzdelikler var çünkü. Eğer Madeline olan varsa buraları okuması gerekiyor çünkü önemli. Onun dışında bakıyorum neler var. Kahraman yetenekleri iyileştirildi. Toplama türü kahramanların temel yetenekleri iyileştirildi. Böyle toplama yetenekleri seviyesini daha az yükseltebilecek. Aynen. Az önce bahsettiğimiz bir konu. Toplama yaparken çok fazla, yani eskisinden daha fazla expo kazanıyorlar. Bunlar da daha hızlı level almalarını sağlıyor. Onun haricinde bakalım. Yetenekleri iyileştirmişler. Yetenekler aslında yarı yarıya düşürdüler yetenek güçlerini. Onu şöyle göstereyim size. Mesela Valdir'in yeteneklerine girelim.
Hemen hemen iki katıydı arkadaşlar. Bu Lejyon'daki birliklerin HP değeri 2.4 arttırıyordu burası. 1.2'ye düştü. Hepsi. Aslında yani herkes yarı yarıya düşünce bir şey değişmiyor tabii ki de ama yüzdelik olarak dilimleri düşürdüler. Yani mesela %5 normal saldırı hasarı ve bu %10'du. Artık %5 oldu. Devam edelim. Nerede kaldık? Şurada kaldık. <coughs> Bazı yetenek nitelikleri azaltıldı diyor. İşte az önce bahsettiğim şey, yarı yarıya düşürmüş oldukları şeyler. Geliştirme tamamladıktan sonra tüm kahraman yetenekleri sıfırlanacak. Evet. Güncellemeden sonra tüm kahramanlarınızın yetenek puanları sıfırlanacak arkadaşlar. Eğer daha öncesinde yanlış bir yetenek puanı verdiyseniz ve sıfırlayamıyorsanız bu sizin için bir şans. Doğru şekilde tekrardan yeteneklerinizi vermeyi unutmayın. Savaş kuralları iyileştirdi. Normal saldırı, karşı saldırı, kahraman becerisi ve eser becerisi. 4 tane hasar türü var sadece arkadaşlar. Hasar vereceğimiz. Piyade mesela diyelim. Piyadelerin normal saldırısı, verdiği karşı saldırı hasarı, piyadelerin kahramanının beceri hasarı ve eserleri kullanırken verdiğimiz hasarlar. Bu hasarların dışında hasar verilemiyor. Aynı zamanda normal saldırılar kritik oranı bonusu ve normal saldırı hasarı bonusu etkilenebilir demiş. Evet. Kahraman becerisinin verdiği hasar bonusu yalnızca kahraman becerileri üzerinde etkilidir. Eser becerilerini etkilemez demiş. Bazen bazı yeteneklerde, skill'lerde Lejyon'un atak gücünden etkilenir falan diyor. Ama mesela kahraman becerisi üzerinde bunu etkilemediğini söylüyor. Artık saldırı hızı diye bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey oyun içinde görünmeyecek diyor. 5. seviye birlikler için fiziksel büyü atak değeri, fiziksel büyü savunma değeri bir miktar. Yani şöyle söyleyeyim, oyundaki 5. level şeyleri ele alalım. Mesela melaikeler. 5. melake, bakalım bunun atak değerini ve sanırsam savunma değerini, HP değerini arttırmışlar. Tüm 5. level lejyonlardan bahsediyor. Sadece melaikelerden değil. Onu da söyleyelim. Onun dışında bakalım. Evet, Zebellalara seviye getirdiler arkadaşlar. Hepsinin hangi sıraya göre kesilmesi gerektiğini belli eden bir seviye getirdiler. Bakalım. Aynen. Artık eser becerilerini kullanırken, bakın şöyle göstereyim. Bir tanesi çıksın dışarıya.
Sen gel şöyle, hemen bakmadım. Eser becerisi kullanırken şurada gördüğünüz gibi öfke doldu diyelim, kullanmak istiyorsunuz fakat KP miktarınız ekside olduğu zaman size bu eser becerisini kullandırtmıyordu. Artık yeni gelen güncelleme sonrasında KP miktarına bağımlı değil arkadaşlar. Ekside olsa da o eserin yeteneğini kullanabilirsiniz öfke dolduysa. KP negatifte olsa bile eser becerisi kullanabileceksin diyor. O yüzden sıkıntı yok. VIP ile ilgili güncellemeler yaptılar. 9. seviye üyeler için %10 KP dolumu arttırması gelmiş mesela. Önceden 8. seviye VIP için mor jeton veriyordu. İstediğiniz hero'yu kullanabiliyordunuz. Şimdi şey yapmışlar. Hızlandırma eşyası vereceklermiş ayrıyeten. Onun dışında da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben şu an VIP 7'yim. Şöyle göstereyim. Her gün günlük hediyeler kısmında bunu değiştirebilirim. Mesela bugün Valdir aldım. Yarın başka bir hero alabilirim. Yani bunları değiştirebiliyorsunuz artık. Buradan seçebiliyorsunuz. Ama tabii VIP 8 olması çok önemli. Onu size şiddetle tavsiye ediyorum. Efsanevi jeton veriyor sanırsam her gün. Bakalım. Burada VIP'lerin seviyeleriyle ilgili neler verdiğiyle ilgili bilgiler var. Bunları okuyabilirsiniz. Ben VIP'm o kadar yüksek olmadığı için ve herkesin <laughs> VIP'sinin bu kadar yüksek olmadığını düşündüğüm için tek tek anlatmıyorum bunları. Ama işte 15. seviye VIP olan varsa da burada mesela bakın yazıyor artık altın anahtar diyor her gün diyor. Bunlar önemli. Arkadaşlar çoğu insan haritada kaynakları yarım bırakıyor. Yani Heroes'un, Legion'un kapasitesi diyelim ki 400k, getiriyor 500k'lık yere gönderiyor toplama için. Bir bakıyorsun 400k'yı toplayıp gidiyor, 100k'lık alan şey kalmış, maden kalmış. Biliyorsunuz maden tamamen yok olmadan, yani tamamen sıfıra inmeden de kaybolmuyordu uzun süre. Bununla ilgili bir güncelleme yapmışlar. Artık kaynakları daha hızlı bir şekilde otomatik olarak kaldırılıyor. Yani bu aslında bir nebze bizim toplama için iyi bir şey. Etrafta çok fazla yarım kalmış maden görmeyiz umarım. Prestij nasıl kazanacağız diye soranlar olabiliyor bazen. Bununla ilgili de bir açıklama yapmışlar bakın burada. Bunu daha önce de anlatmıştım. Yine de söylüyorum arkadaşlar. Kahraman yolu var. Bakın bu aşağıda iki tane kılıç işareti var. Tekrar göstereceğim.
Burada aşağıda, burada bakın şurada iki tane kılıç var çarpı şeklinde. Burası kahraman yolu ve tek tek geçtiğiniz, burası hero'nuzun dışarıda olup olmamasına bağlı değil. Hızlıca geç. Ben bir yerde bırakmış mıyım? Oha, burayı bırakmışım, şurayı tamamlayayım. Tek tek ilerleyip böyle bölüm bölüm geçebileceğiniz bir aşama diye düşünebilirsiniz bunu. Burada leveliniz, yani ilerlediğiniz bölüm ne kadar ileri seviye ise, bakın burada yazıyor. Saatte 10.780 prestij kazanırsın diyor. Bu prestiji de zaten gelip şu ortadan yağmaya bastığımızda alıyoruz arkadaşlar. Bu prestiji de politikaları yükseltirken kullanıyoruz. Politikalarda duyuru panosunda şu koltuk simgesi var. Koltuk simgesine bastığımızda politikalar açılıyor. Aynı araştırma şeyi gibi. Burada çok önemli lejyon kapasitemizi arttıran politikalar var. Bunları fullememiz gerekiyor. Yani prestij bu açıdan çok önemli. Oyunda da bununla ilgili bir sanırsam sıkıntı olduğu için insanlarda bir açıklama yapmışlar oraya. Prestijin nasıl kazanılacağıyla ilgili. Bakalım. Başka bir şey çok fazla görünmüyor. Geri bildirimde bulunursanız ödül vereceğiz diyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu postayı silmediyseniz şu yeşil kısma tıkladığınızda, ben tıklayıp yaptım. Nickinizi giriyorsunuz ve bu güncellemeyi değerlendiriyorsunuz birden 10'a kadar. Gönderiyorsunuz. Daha sonrasında ödül alacak diyor. 5 gün içerisinde bir özel bir ödül kazanacak diyor. Bunu da es geçmeyin. Ne geleceğini bilmiyoruz ödül olarak. Yani genel olarak güncelleme ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Varsa herhangi bir sorunuz, onu da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bakın 2 tane toplama yaptım. Hemen yine bereketli kutu aldık. 3 tane. Yani bu bereketli kutu etkinliğinde ben çok fazla kaynak kasıyorum. Toplamadan daha fazla kaynak kasıyorum. Yani kaynak bulamıyorum diyen arkadaşlar var. Yani etkinlik getirmişler. Bakın 7 tane açacağım şimdi bakın. 80k odun, 75k taş, 60k altın aldım ya. Hiçbir şey yapmadan. Hiçbir şey yapmadan. Yani bu etkinliği online sürenizi yüksek tutarak çok fazla ödül kazanabilirsiniz. Bunu da size buradan tekrardan belirteyim. Şeyi de göstereyim. Hangi serverde olduğumuzu şöyle göstereyim. 5. kül tarlalarındayım arkadaşlar. Hesabım burada. İlerleyen zamanlarda serverler birleşecek diyor. Eğer birleşecek serverler içerisindeysek yani ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz, birleşebiliriz. Bizim çoğunluğu Türk olan bir klanımız var. Yani güzel bir ortam var, muhabbet var. Katılabilirsiniz. Birleştiğimizde klanımıza gelebilirsiniz. Veyahut da sizin daha güçlü bir klanınız varsa biz sizin klanınıza gelebiliriz.
Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi oyunlar dilerim.